Adam görev adamı. Hadi bakalım beyler, dualar, eller semaya açılıyor ve Süveyş'te muzafferiyet için dua ediyor. Sancak çekiliyor.
Ya Allah.
Ederim.
Gaza getirin biraz.
Ya Allah.
Haydi Osmanlı mıyız?
Osmanlı.
Osmanlıyız, çok güzel.
Ya da ben de geliyorum.
Evet be.
Ben gireme, ben geç gireceğim beyler. Ne alıyorsanız alın. Araç maraç basın gidin C'ye, tamam mı? Orayı savunacaksınız. Ölümüne C'yi savunuyoruz.
Olan nerede ya? Hı.
Aa, şurada bir araba geldi. Hemen C'ye koşuyorum.
Hemen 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 aynen bas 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 seri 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 seri.
Ama gözünü seveyim.
Düz, düz git oğlum, yola mola girme, düz git lan, ne yapıyorsun? Niye sola kaydın?
Paşam şey ya, o yolda çarparım çarparım falan şimdi. Tamam, hızlıca gidiyorum zaten.
Oğlum yanlış yaptın ya. Yolu uzattın ya. Yardır yardır.
C'ye komut.
Yalnız böyle gidersek bomba patlamasın bizim üzerimizde. Hemen in aşağıya. Araçtan inin yani.
Tamam paşam. Ben beklerim, birilerinin doğmasını beklerim.
Tamam sal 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 sal.
C'ye komut.
Geldiler geldiler paşam.
Bak geldi.
Geldiler geldiler.
We have taken objective Edward.
Aracı ileri çekin bak.
Patladı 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 patladı.
Aracı ileri çekin.
Aracın içinde kalma, aracın içinde kalma. Ölürsünüz.
Yok, kalmadık kalmadık paşam.
Var. Kim vuruyor ya araca?
Tamam, aldık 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 tamam.
Düşman tank. Aldık aldık, süper.
Aldık.
Savun
Tam tank geldi, ben iniyorum abi.
Taken objective Charlie.
savun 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 savun. Savun abi savun. Ben hemen
Abi bir tane at at.
C'yi savunuyoruz ölümüne.
Nerede abi? Dur ben bombaları kurayım da.
Ben A'ya blokaya gidiyorum. Engellemeye gidiyorum.
We have taken objective Duff.
Sağdan birileri geliyor. Evde
Bir tane daha gelirse öleceğim.
Ben bayağı beş altı kişi arkaladım şu anda.
Ben de kurtardım şu an.
Return to the combat area.
Üf, çok iyi kestim.
Burada bayağı adam var. Soldan devam et aynen. Düz git.
Nasıl ölmedi lan o? Adam ikimiz de ivedi diyor ya.
Pa paşam adam şanslı.
Öldü öldü. O da aldı. Bir tane daha var. Sen öldün mü?
Yo yo.
Tamam güzel. Forzil helal lan.
Lan.
Elimizde ne var?
Abi ata yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Vurmak istemedim ama.
A sentry bot is available near your location.
Ama B'yi de aldım. İnşallah C'ye falan sızmazlar.
Abi ölümüne eziyoruz ya.
İnşallah C'ye falan sızmazlar.
İşte bu be.
Uf, atlarla arkaya sızmamız var ya, o kadar iyi oldu ki.
We have taken objective butter.
Aha geliyorlar geliyorlar.
sekiz İngiliz ke kellesi aldım.
Helal. İkimiz de sekiz almışız Osman.
Evet.
Paşam çatılarda varlar.
sekiz sıfır. Tamam, halledeceğiz halledeceğiz.
Neresi var?
Adam var aşağıda. At at. O da tamam. Düşman atı sızdı ama ha. C'den D'den bir yere bilmiyorum. İnşallah arkaya gidip
Sağ taraftan sızdılar.
elli beş mermiyle sıkarım herhalde ben bunlara. Burada bir yerde mi? C'yi koruyoruz beyler. Mevzu C.
Paşam geldi geldi sana doğru geldi.
Abi. Güzel güzel. Güzel güzel. Oyun çok iyi gidiyor şu an. Çok iyiyiz. Ee, tren geldi an trene fokusluyoruz. Bu arada süvariler arkadan sızma yapmaya çalışıyorlar. Onu söyleyeyim. Güzel. Bizim bir süvari gördü. Şey yapsana, şu süvari kim bizdeki? Osman en sağ, E'nin E'nin sağına git.
Ben
Tren yoluna.
Aha gelmiş.
E'nin sağ tamam.
Aynen tren yolu, tren yolu, tren yolu.
Tamamdır.
E'ye sızmaya çalışıyor bir tanesi. Bizim
Adamların tek yerde nasıl puan artıyor harbiden.
Tamam, onu aldı. Bir, bir süvari daha geliyor. Silent mı o bizim? Heh.
Gördüm paşam.
Helal lan. O atı ben alayım ya. Helal lan Silent. İki tane süvari öldürdü.
Aha C'ye bir araç, paşam bir araç geldi onların.
Tamam hemen geliyoruz. Hemen C'ye, hemen C'ye.
Araç gidiyor şu anda, C C olması lazım.
Helal lan. Helal lan size. Aslansınız siz ya. Aslanlar. Hey. Kaplanlar. Hey. Canavar bunlar. Hey hey hey.
Paşam arkanızdayım.
Tamam. Ben hakkın rahmetine kavuşabilirim.
Tank var ya da
Şu bir.
A T şiddeti bunun.
Ne?
Bizde şey yok. Tank.
Oğlum niye ölmüyor bunlar lan? Uf. O ben öldüm. O yirmi sekiz yirmi dört.
Kurtardım mı? Kurtar. Vallahi kurtardım ha.
Hayır, hayır, hayır. Ah be.
B'den ilerlemeyin. C ile B arası sürekli. Sakın ileri çıkmayın.
Return to the combat area.
Yoksa çok açarsak arayı
Aha tank. Pa- paşam tank alayım mı size?
sen kendin al. Ben o işi yapmıyorum.
O zaman
Oo iyi vurdu lan. Arkada nerede o çakal? Hop güm. O öldü. Uf, bombayla öldü. Sen de öl. Sen de öl. on sekize bir beyler. Akıyoruz lan. Oha oha top attı.
Return to the combat area.
yanlış şeye mi bastım?
Vallahi top attı. Düşman var. Ya Allah bismillah. Nazar değmesin.
Return to the combat area.
Düşman var düşman.
Çıkanlar var ya küçük. yirmi dört tane öldürdüm onlara geçip. Siz de öyle yapın. Şu şeyde var A tarafına doğru.
Ne var? Öldü mü adam?
Şey M G var, M G yuvası.
İndim hatta.
Onlara binin bak. yirmi dört tane.
He he he. Hadi Silent Legend hadi. Sol tarafa gel. Sol tarafa. Haritadan çık. Haritadan çık. Haritadan çık gel.
Return to the combat area.
Adam geç diyor tabi. Oğlum adamlar o kadar aciz ki bir arkaya bakmak zorunda kalıyorlar.
Sonra hepsi ölüyor. <chuckles>
Bir arkaya bakıyorlar, bir öne bakıyorlar.
Biraz daha öne gidin, ben
Return to the
Üf!
kurtaracağım
Gelişini
combat area.
abi.
oturtturuyorum. Abi! Abi! Akıyoruz lan. yirmi ikiye bir.
An enemy armored train is en route.
Anur.
Öldü o da öldü. <laughs>
Abo!
Return to the combat area.
Hadi be üçleyecektim ben. Üçleyemedim. yirmi beşe bir. Rehavete kapılmayın. Rehavete kapılmayın. Biz rushlamıyoruz A'ya. Bunlar bizim bebeler alırsa alsın. Biz koruyacağız. B tarafında kalın yani.
E, yine base'lerine mi sıçacaklar bunu?
Çünkü YabguNizamPasha bana on atlı verin dünyayı fethedeyim.
An enemy armored train is en
<laughs>
Aha tren geliyor.
route.
Aha tren geliyor. Ben uzaktan bu trene biraz vurayım.
Onur da coştu. yirmi sekize altı ne oğlum? Manyak mısın sen?
Diyorum ya M G yuvası diye.
Oha.
Return to the combat area.
Bir delilik yapayım mı?
We control all objectives.
Elim ağrıdı.
E'de atlı var.
Aha E'ye gidiyor. Aha E'ye gidiyor.
Halfway there, we have the upper.
Bak orada kaç kişi ölecek şimdi izleyin. Kimse ölmedi mi? Ama düşman... Oha öldü biri. Asist.
Hala bana sıkıyor ya. Bir. Şu iki. Hadi.
Return to the combat area.
Şu üç. Üç. Ben de öldüm ama. Öldüm.
E'yi E'deki atlıyı öldürdüm.
Öldüm. Hayır. Böyle bir şey yok.
Hayır hayır.
Abi. Şirat izle buraları Şirat. Sana meydan okuyorum Şirat. İzle buraları. Gönderin bu klibi Şirat'a.
<laughs> Şey donate atıyor değil mi adam?
Return to the combat area.
Oğlum her ezdik lan. Bence tepede bırakalım. Bu son bölüm olsun bence. Battlefield.
Return to the combat area.
Hayır hayır hayır.
Ha şey araç gidiyor, araç gidiyor. E'ye E'ye araç gidiyor. Gördüm.
Abi be. Tam abi beylik oldu ha. Oğlum çok iyi gidiyorduk lan. <laughs> otuz üçe iki. <laughs>
E'de adam, D'de adam var.
Ciddi misin? Abi acil geri dönmemiz lazım eğer size.
E D, E D.
Yakın olan gitsin abi. Ölünce doğun oralarda. Vurdum lan, ölmedi herif ya. Artık spam kill'e.
Ha, oyun beni attı. Bu kadar kili görünce hilesi yaptı herhalde.
Nasıl attı lan?
Bildiğin.
Niye?
Öldür.
<laughs> altmış iki X error verdi. O kadar kili vurunca
Hadi be.
lan altmışa yetmişe çıkardı ya.
Tüh be abi.
D'de iki adam var ya da bir adam var.
Tamam halledersiniz diye düşünüyorum.
Yetmiyorum.
Hallettik.
Güzel.
Aa, C'de birileri var. Paşam C'ye gelmişler.
Nereye gelmişler?
C'ye C'ye gelmişler.
Hepsi arkaladı.
Aldıklarını görmüyorum ama.
Aha vallahi vuruyorlar bana.
E'yi alıyorlar.
Tamam. E'yi mi?
Herkes
Abi.
E'yi falan.
Rush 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 koş.
Ben adama vurdum ama ya.
Aleykümselam Rasim, hoş geldin. Tüh be Onur ya. Bizim manga birinci olacaktı oğlum ya. Giremiyorsun değil mi?
E'yi kazandık ya da kaybediyoruz yine.
Dur. Evet, yakında bir yerde gördüm.
Araç sızdı araç. Bir yer adam var. Evet.
A sentry kit is available near your location.
Aha patladı.
Dur dur dur. E zaten bitti oğlum. Aldık.
Hemen kazandık.
Ulan var ya muazzam oyundu be.
Helal olsun ya.
Aha Fao geldi. Lan saat kaç? Hadi bir el daha oynayalım da. Bunu atacağım ama YouTube'a. Onur girersin büyük ihtimal çıkan olursa. Abi tokatladık ya. Son dönemde en iyi Süveyş oyunumuz olabilir yani.
Muhteşem.
Şaka
Hadi inşallah birinciyizdir ya. Aha vallahi birinciyiz.
İşte bu.
Hey be.
Al ekran görüntüsü.
Ben de tanklı gözüküyorum ya.
Print screen, print screen. Al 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 al. Al print screen'i.
Ben tank olmuşum. <laughs>
nasıl gösteriyor?
Zafer bizde değil mi? Kız Zafer, bu ismi hatırlıyorum. Chat'te var işte. Oğlum bak bak bak. Vasıtayla adam öldürme. yirmi altı kişi öldürmüşüm süvariyle. Öldürme zaten birinciyim otuz beş. Hepsinde skorda. Aynen. İki tarafta da toplam ama Onur beni geçiyordu az kalsın. Çıktı. Tur puan dakika.
Geç, geçtim ben de otuz altı otuz yedi vardı.
Puan. Oğlum çok iyiyiz ya. Çok iyi ya. Evet. O zaman sen, ben ikinci olurum, sen birinci olursun. Çok iyi. Bu sefer ama İngiliz'e mi atar bizi?